Oo, ne kadar yukarıdasın. Atla oradan şimdi. Atla. Hop. <laughs> Gördün mü? Gördüm, sen gördün mü? Tekrar yapacaksın mı? Ne yapacaksın sen? Tırmanacaksın değil mi? Abinin yanına git, giy bakalım onu. <laughs> Yapabilirsin. Tırman, evet. Hop. <laughs> Gördün mü? İp seni nasıl tutuyor? Asil için biraz büyük bir duvar. O yüzden biraz zorlanıyor ama babası yardım ediyor şimdi. Aferin sana. Nerelere çıktın Asil? Önüne bakarak. Tırman anneciğim, aferin sana. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Bırak, bırak oraları, bırak duvarı. Duvarı bırak, düşmüyorsun. Hop. Gördün mü? <laughs> Eğlenceli değil mi? Evet, çok eğlenceliydi. <laughs> Çıkabilirsin. Tamam, bırak babası. Bırak, bırak düşsün. Bravo Asil. Çok yukarıdasın. Aferin sana. Bırak anneciğim, bırak, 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 bırak. İp seni tutuyor. Korkma. Hop. <laughs> Nasıldı? Nasıldı? Çok güzel değil mi? Hadi tekrar.
Bırak anneciğim, bırak, tutma. Tutma, hop. <laughs> İnmek daha mı zevkli? İnmek daha mı zevkli? Başka tarafa geçmek ister misin şimdi? Burada yapmak ister misin? Burası sanki sana göre biraz daha. Tamam mı? Abi yardım edecek. Bekle, biz açamıyoruz. Şimdi farklı bir yere geçti. Galiba burası Asil'e daha uygun bir yer. Deniyoruz şimdi. Bakalım burada nasıl yapabilecek? Yapabilecek mi? Önünde de var anneciğim basamaklar. Önündekiler merdiven gibi de çıkabilirsin. <laughs> Ya ayakta dursana ya. <laughs> Acaba o kanca yana kaydığı için mi yana dönüyor? İki elinin ortasında olsa sanki. Bir düzeltsene. Ops. <laughs>
Ama iyi değil ya. Tutmamış ki bunu.
Dur şöyle önüne kaymış annem sadece birazcık. Düzeltelim. Yapabilirsin. Şimdi bakalım. Hadi önce bire bas. Önce bire maviye. Babası yardım et, sallanıyor. Bu birazcık zormuş. <laughs> Asil ya. Hop. <laughs> Hadi tekrar. Hadi tekrar. Ops. Annem ipi bırakabilirsin. İpi tutmana gerek yok. Ben de tutuyorum, baban da bas. Bas. Diğerine, diğerine, diğerine. O bizim değil. Hop. Yeşil. Yeşile hadi önüne bakarak. Onu tutma anneciğim.
Oo, ne kadar yukarıdasın. Atla oradan şimdi. Atla. Hop. <laughs> Gördün mü? Gördüm, sen gördün mü? Tekrar yapacak mı? Hadi. İpi tutma, babanın elini tut. Babanın elini benim elime. Yeşile, yeşillere, tamam mı? Onları tutma bir tane. Tamam, ben minderi tuttum. İpi tutmana gerek yok. Çık yeşile de. Yeşile, yeşile, yeşile. Bekle, atlama. Ups. Ya. Bir daha, tamam mı? Son bir kere lütfen. Tamam. Oy. Hadi bakalım. İpleri tutmana gerek yok bebeğim. İpi tutmana gerek yok. Minderi tut, minderi. Minderi tutarak. İki elinle minderi tutarak. İpi bırak bir tane. Bu tarafa, yeşile. Hazır mısın? Atla. Çok eğlenceli değil mi? Yaşasın. Hadi bir bay bay yap arkadaşlara. Hoşçakalın çocuklar. Görüşürüz. <laughs>